Merhaba arkadaşlar, Vay Bee kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte internetin bilgi adamı olan Akinator'u oynayacağız. Hemen ben size oyunu açayım. Bu Akinator hayali karakterleri, böyle çizgi film, Gumball, Darwin gibi falan şeyleri. Bir de ünlüleri biliyor. Onları tutacağız. Bakalım bilebilecek mi? Hemen açalım. Evet, yaş diyor. Yaş 30 diyelim biz. Çünkü belli bir yaş sınırı var. Evet, soru 1. Böyle başlıyoruz. Hemen başlayalım. Ne diyor? Cinsiyetiniz bayan mı? Arkadaşlar söyleyeyim dedim. Cem Korkmaz'ı tuttuk şu anda biz. Kendisini tanırsınız. Oha diyorum ben. Evet. Yapalım. Hayır. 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 Şöyle yapalım bakalım. Devam edelim. Evet. Evet. Bildi Cem Korkmaz. Bildi. Evet, şimdi artistleniyor böyle. Ne yapalım? Kendisi internette bilgi adamı. Bize bir şey sorduklarında bilmiyorlar. Bu adam resmen aslında adam bile değil. Bu geri gidip yeniden oynayak. Nasıl geri gidiliyor? Soru 1. Evet, kimi tutalım bu sefer? Kendisini tutalım bakalım. Akinator'u tutalım. Bir yapalım bakalım bilebilecek mi kendini? En iyi tanıdığı kişi kendisi çünkü, bir yapalım. Hemen başlayalım yapmaya. Yani yapıyoruz zaten. Evet, bildi. İnternetin bilgi adamı Akinator. Evet, bildi, hemen tekrar oyna. Evet, her şeyde bir evet, evet'e basalım. Acaba ne olacak? Evet, her şeye evet diye cevap veren bir oyuncu diyor. Akıllıymış ya. Gabala sıktığımızda bile, yani her şeye evet dediğimizde bile biliyor demek ki. Şimdi ben bir şey tutacağım. Bakalım ona bilebilecek mi arkadaşlar? Ben size söylemeyeceğim. Belki bizi dinliyordur. Kim bilir. Neyse, ben tuttum. Size sonunda söyleyeceğim.
Evet. Bildi. Gumball. Bir hayali karakter tutayım dedim, bildi. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla veya kendiniz. Eğlenceli bir oyun. Artık tek diyeceğim bir şey kaldı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Akinator iyi günler de demiyor. Ben diyeyim. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.